Merhaba, ben Yeşim. Bugün hulahop'tan nasıl çerçeve yapılacağını anlatacağım. Bu elimde gördüğünüz çerçeveyi oda dekorasyonunda, ev dekorasyonunda veya etkinliklerde kullanabilirsiniz. Özellikle düğün etkinliklerinde bu çerçevelerin çok güzel olacağına inanıyorum. Doğum günü, babyshower gibi etkinliklerde de kullanılabilir. Yapımı çok basit. Aslında 10 dakika gibi bir zamanınızı alacak. Sadece bir ön hazırlık aşamanız var. Nasıl yapıldığını merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Bu arada videoyu beğenirseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı da sakın unutmayın. Tekrar görüşürüz. Malzemelerle başlıyorum. Bir hula hop'a ihtiyacınız var. Bunu bütün oyuncakçılardan bulabilirsiniz. Ben fotoğrafları siyah beyaz bir şekilde ve polaroid formatında bastırıp altlarına tarih ve yer bilgisi ekledim. Bakır rengi bir sprey boya kullanacağım. Bakır ya da altın rengi öneriyorum bu proje için. Bir mint yeşili bir saten kurdele seçtim. Ve iki tane de süslemek için yapma çiçek kullanacağım. Ve tabii ki yapıştırıcıya ihtiyacım var. Öncelikle hula hop'u bakır renkli sprey boyayla boyayacağım. Dediğim gibi bakır veya altın rengi seçmenizi öneriyorum. Boyamayı tamamladıktan sonra bir saat kadar kurumaya bıraktım hula hop'u. Bu arada bu bakır rengi plastik eşyaların üzerine uygulandığında çok güzel bir metal tonu veriyor ve metalik bir görüntü oluşturuyor. Yani hiç plastikmiş gibi bile görünmüyor. Çok güzel gerçekten. Kuruduktan sonra hula hop'um şimdi işaretleyerek kurdeleyi kesiyorum. Öncelikle tam ortasından bir kurdele geçireceğim ve bunu yapıştıracağım. Herhangi bir yapıştırıcıyla bunu kolayca yapıştırabilirsiniz. Ve tam karşısına kurdeleyi uzatıp tam karşısına da diğer ucunu yapıştırıyorum. Böylece tam düzgün bir şerit elde etmiş oluyorum. Fazla kalan yerini kesiyorum yapıştırdıktan sonra.
Şimdi öncelikle fotoğraflarımı yerleştireceğim. Hani nereye kaç tane fotoğraf geleceğini görüp ona göre düzgün bir şekilde yapmak istiyorum çerçeveyi. Önce ben fotoğrafları yerleştirdim. Şimdi fotoğrafların olduğu yerden kurdeleleri yerleştiriyorum ve boyutlarını kesiyorum. Fotoğrafları kaldırıp diğer iki şeridi de aynı şekilde yapıştıracağım şimdi. Bu tamamen benim düzgün olması için seçtiğim bir yol. Göz kararı da tabii ki kurdeleleri yapıştırabilirsiniz ama ben fotoğraf aralıklarının olabildiğince düzgün ve aynı mesafede olmasını istiyorum. Şimdi sıra fotoğrafları yerleştirmeye geldi. Fotoğraflar gene dediğim gibi düzgün olması için öncelikle yerleştirin ve daha sonra sırayla arkalarına yapıştırıcı sürerek yapıştırmaya başlayın. Şimdi hepsi için aynı işlemi tekrar ediyorum. Bütün fotoğrafları yapıştırıyorum. Bu arada bu Polaroid'e benzer çıktıları baskı merkezlerinden alabilirsiniz. Tabii eğer nasıl yapılacağını biliyorsanız siz Photoshop'ta kendiniz bu hale getirirseniz çok daha sağlıklı olur. Ve son olarak süslemek için ben Ikea'dan aldığım yapma çiçekleri takıyorum iki tarafına. Burada tamamen özgürsünüz. İstemiyorsanız takmaya da bilirsiniz. Ama ben renk katsın istedim. İki ucunu da telle sıkıştırarak tutturabilirsiniz. İsterseniz çiçekleri yapıştırabilirsiniz. Ve çerçevemiz aslında artık bitti. Umarım beğenmişsinizdir.